Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben J Ster otuz sekiz, yani namı değer Hakan kardeşiniz. Ee, Metin iki T R'ye yeniden sıfırdan başlıyoruz abi. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. <clears throat> Ee, beni hiç Metin iki T R camiasında görmemiş olabilirsiniz.
Ya bu nedir ya? Tayfun, Allah senin belanı versin ya.
Yani T R ile ilgili bazen yayın açtım, bazen şey yaptım ama öyle detaylı bir oyun oynamadım.
Bu nedir be kardeşim ya?
Sürekli sıkılıyordum. Ama abi dedim ki neden olmasın, neden başlamayalım, neden biz bir şeyler yapmayalım dedim.
Aynen aynen. Aynen.
Bagja'dayız öncelikle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bagjanamu, Bagajanamu, Bagajanamu bizim Kadir öyle diyor. Bagja'dayız arkadaşlar. Ne yapacağız? Şu an ne yapıyoruz? Hemen onları detaylı bir şekilde anlatayım sizlere. Şöyle ki şu anda otuz level Metin Döven adında, Metin'i Döven adında bir karakterimiz var. Bedensel savaşçı.
Ama ben senin hiç dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem.
Dinçli. Ee, bunlar zaten artı aldı. Bir tane gümüş bileziğimiz var. H P'li, ateş dirençli. Kalkanımız var. Kalkanı tam alamadım halen sersemliğe karşı. Onu almamız lazım. Bir tane şöyle ateşli smart birimiz var. Böceklere karşı otuz var falan filan. Ee, hesap bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir tane de şeyimiz var. Onun adı nedir? Ee,
A few moments later.
elim vardı. Pala şeyi kostümü de. O bitti büyük ihtimal. Bitmiştir yani. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Heh, bir tane de şeyimiz var. Kuşağımız. O da on dokuz demiş. Ee, Gördüğünüz gibi sekiz ortalama. Güzel böyle ölümsüzlüğü falan. Güzel bir şey. Kuşak. Bu sadece Metin hesabı için yaptık. Şimdi bu hesapta ne yapacağız abi? Bu hesapla won kasacağız. Nasıl won kasacağız? Arkadaşlar B K, taş, kırık zırh, işte eventlerde event parçaları falan filan. Ee, bu şekilde kasacağız. Şu anda Bagja'da büyü çözme olsun. Şimdi para edenleri hemen çıkarayım. Burada bayağı farm yaptık biz arkadaşlar. Ee, iki gündür, üç gündür falan. Öyle işten geldikçe arada giriyorum, farm atıyorum. Şöyle koyayım bunları. Öyle ben şunları bir koyalım size göstermek amacıyla. Bir yandan da ikinci öyle farm yaparken bir yandan da cevher kasıyorum. Şimdi para edecekleri ön şeye alacağım. Hava kılıcı B K on beşe. Şöyle yapalım. on beş on beş şu ikisi. Zehirli ok aşağı atalım mesela. Büyülü keskinlik. Ateş hayaleti bu beş para etmez. beş para etmeyenleri bile üç yüz K'dan falan atıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Kurt atlayışı.
Kırmızı kurtlu. Kırmızı kurtlu on beş M. Şu yönlü kesimi falan filan. Başka da yok galiba. Şurası işte on beş, otuz, altmış M sırf buradan karımız var. Ee, burada var mı? Saldırı artılar da bir kesin. Bir tane daha buldum gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım. Heh. Para ediyor bu arada arkadaşlar. Hepsi para ediyor yani. Büyü çözme buldum. Çözme para eder. Hamle. Büyü çözme para eder. Şu an ne kadar piyasası bilmiyorum ama dehşet de para ediyordu. Yani bir şeyler var. Yansıtma var mesela. Yansıtma da para eder. Yani şurası para eder arkadaşlar. Hemen bir pazarımızı kuralım abi. Daha sonra detaylarından bahsedeceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Tekrardan geldik. Pazarımızı kurduk. Hemen şöyle pazarı göstereyim. Pazar ortalama ıı, iki won, iki buçuk won değerinde. Ee, öyle ateş aletleri falan filan.
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ama çoğunu üç yüz, üç yüz otuz üç K'dan. Büyü çözmedir işte, dehşettir. Onları bir M'den. E, büyülü keskinlik, hava B K, kırmızı kurtta onları da on iki buçuk M'den salladım şu an piyasaya. Yani aldık güzel. Ee, şu anda böyle arkadaşlar yani fazla bir kar marjı bize bırakmadı. Ee, ama illaki bırakacaktır. Şu an iki M yetmiş M para var. Şey iki won yetmiş M. Bu parayı ben komple bundan kastım. B K'dan. B K taş, B K taş. Taşları da satmadım. Taşları toplu satacağım. Onlar da güzel para bırakacak bize. Şimdi bu hesapla arkadaşlar B K taş farmı ile, e, biraz sermaye biriktireceğiz. Yani sermaye yapacağız diyeyim. E, sermaye yaptıktan sonra yani nasıl bir sermaye? Hesap geliştirme sermayesi abi. Yani bu hesabı üst yapabileceğim. Atıyorum, e, örümcekli adam kasabileceğim bir hale getirdikten sonra hesabı, e, şey yapacağız. Hesabı daha yukarı açacağız. Atıyorum yarım saat, bir saatte üç puan alacağım. Ama şu an neredeyse üç günde bir üç puan alıyorum. Daha da oynamıyordum yani bayağıdır oynamıyordum. Şimdi başladım. Yani bugün itibariyle başladım. Yani bu video itibariyle itibariyle başladım Metin iki. Bakalım nasıl olacak, nasıl ilerleyecek yani. Beni çok sarıyor şu anda. Bu hesap da eski bir hesaptı zaten. Dizdim iç. İçlerini nasıl dizdim arkadaşlar? Ee, sıfırdan dizdim. Ben bu hesap bayağıdır oynuyordum ya. Çok eski bir hesap. Belli bir won vardı hesapta. Yine B K Taş'ta kazandığım. otuz otuz beş won değerinde bir şey vardı. Onlarla dizdim yani. Hemen şöyle otuz level metin bulduk.
Bir tane de arkadaş bekliyor şimdi ama biz de alalım. Şu animasyonlar falan her şeyi kapatmıştım. Onları böyle açayım. Tamam. Tamam. Açık şu an, açık, güzel. Siyah üniforma para etmez. Sizle biraz da böyle metin kıralım. Hem de muhabbet etmiş oluruz. Hem de tanışmış oluruz arkadaşlar biraz. Şöyle bir yüz bozma taşı, beceri kitabı, başka alabileceğimiz bir şey var mı? Siyah forma artistleri de alırım. Alalım. Para eder bir ihtimal diye. Şöyle devam ediyoruz. Yavaştan. Bunları kapatayım. Ekran da bir tık küçüktü benim şu an. Keşke büyüğe alıp öyle videoya girseydim. Video kalitesi de ondan bir tık düşmüş olabilir. Neyse olsun. Burada bizim farmcılarımız var. Neydi o? E T P. E T P farmıydı galiba. E T P farmı yapıyorlar. Oo, büyülü keskinlik almışız cidden bu arada. on iki. Manu bulsaydım çok iyiydi. Manular çok pahalı arkadaşlar. Manular dehşet pahalı. Biz şöyle gidelim. Manular güzel pahalı. O yüzden Manu hayır. on iki M kafadan aldık mesela şu an. on iki M'imiz cepte arkadaşlar. Böyle dolanıyorum gün boyu. Yani işten geldikten sonra. Ben dört, on iki buçuk çalışıyorum şu an. on iki buçuktan geldikten sonra iki buçuğa kadar. Bir de sabah kalkarsam, kalkabilirsem sabah farmlıyorum. Ee, yorumlarınızı ben Metin iki'de bir de yeniyim. Yani, e, nasıl yeniyim? Çoğu şeyi bilmem. Öyle fazla bilmem bilirim de fazla bilmem. Bana yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten sevinirim yorum yaparsanız. Ya Discord'a gidip hani eğer benimle iletişime geçerseniz, e, hani şunu şöyle yapsam, videoda şunu şöyle yapsam veya oyun gidişatı hakkında şunu şöyle kasabilirsin. Daha güzel farmlar var, onları yapabilirsin derseniz benim için daha iyi, yani video konusu veya sizin izlemeniz açısından daha iyi olur. Arkada bir metnimiz var. Şu gümüş damarı aldıktan sonra direkt gideceğim aslında ama ona girdiler mi? Yok, tamam. Girmediler. Alamadık zaten gümüş damarını işte. Video çok uzun olmayacak zaten. Bu gibi tanıtım videosu, yani giriş videosu. Biri buldum mu? Bulmadı. Bunu da kalsın da hemen gidelim şu metni kıralım. otuz beş levellik kısmı açtık metni. Hemen kırsın. Bu videoluk böyle biraz tanışmış olalım. Hem de ben size kendimi tanıtayım. Hem de, e, oyun hakkında düşüncelerimi söyleyeyim. Bu şekildeydi. Ya Metin iki bence bırakılmayacak bir oyun. Ya Metin ikiyi sadece ara verirsiniz, bırakmazsınız. Öyle söyleyeyim. Hadi oğlum buradan da bir tane H V B K yirmi beş M kafadan cepte olsun. Evet. Kostüm seti falan dizeyim mi? Yani yorumlara yazın. Şu an gerek var mı? Bence gerek yok. Zaten hesap yapmıyor hiçbir şekilde.
Onları yazarsanız çok sevinirim. Size güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım. Yani nasıl para kasılır, para kasma yöntemleri. Ama şu anda sıfırdan Magica'ya başlayan bir insan gerçekten artı altı itemlerini düşürüp kahraman, kahraman silahını alsa arkadaşlar çok güzel kasar. Gerçekten diyorum. Güzel güzel kasar yani. Gece kitap atmadı mı? Attı. Ne attı? Dehşet. Bir em. beş yüz K. Güzel. Başka da bir şey yok zaten. Buna da bir şey gelir diye aldım ama hiçbir şey gelmedi. Güzel. Burada damarımız var. Damarımıza devam edelim. İki metin daha kıralım. Bu metinleri kırdıklarımı zaten kesit halinde ben bayağı kayda alacağım. Bunları ufak ufak koyacağım neler çıktığını falan tatmak için ilerleyen videolarda. Şu anda kasamız arkadaşlar ekranımızda gördüğünüz gibi tam tamına üç fon diyelim. üç fonluk bir kasamız mevcut şu an. Bu üç fonu, e, bir ay içinde ne kadar yapacağız göreceğiz. Sürekli evde olsam büyük ihtimal bir ay bile sürmez üç fonu katlayıp hesabı yükseltmemiz. Ama işte olduğu için bir yandan maalesef bu şekilde devam edeceğiz. Gene gümüş düşmedi hiç. Bunu da kasmak zulüm, kazma ağrısı. Ama yavaştan da onlara başlamak lazım. Para ediyor çünkü bunlar da. Elimdeki şey otuz bir ortalama. Yani bunu idarelik aldım. Bunun ateşlisi falan alabilirdim. elli beş ortalama falan. Ama dedim o kadar bütçe yoktu şu an aldığım zaman. Şu an piyasada hiç bilmiyorum ama vardır beş altı bu. O şekildedir yani. Maden de çok uzun sürüyor. Acayip uzun sürüyor. Burada bir arkadaşımız daha geziyor. Ben bu arada ah düştü bir tane. Tamam. Ee, civ, yaban savaş yaban namlunu civcive aktardım arkadaşlar yani yansıttım. Yoksa yaban domuzu çok yavaştı. Civciv bayağı hızlı zaten. Bir şey mana olmasa da civciv de hızlı bir şekilde doğruluyoruz. Değerli taş parçası olduğunu diyoruz abi. Değerli pa- taş parçası bayağı vardı, ben de satmıştım. Mesela onlara biriktirebilirsiniz. Ya oyunda her şeyi biriktirin arkadaşlar. Bazı çöp itemler hariç. Her şey para ediyor.
Ee, video olarak mı devam edeyim? Bir de şunları da söylersen video mu yapayım yoksa eve geldiğim süre boyunca işte e, yayın mı açayım? Bunları da söylerseniz daha iyi olur benim için. Element tam var mı diye. Payas altı itemler alınır diyen var. yüz seksen set, yüz seksen adet cesaret pelerini satılır. E K satılır. Damar halen bitmedi bu arada. Güç eldiveni artı sıfır satılır. Zodyak çanı satıyor bir de. Yelpaze satan var. Tane altı buçuktan iki bin tane mesela şey alıyor metal. Metal. Daha gibi bir şey çıktı. Böyle chill bir video oldu bu. Biraz slow chill. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bir metin daha kıralım, ardından videoyu bitireyim. Yanlış yazdım. Yaptık neyse. Alacağımdan değil arkadaşlar, yazamadım zaten ama. Ee, ben de karbon olta yapmıştım. Biraz da parayı oradan kastım. Yani balıktan kastım. Karbon olta diye yap bir yap bir yap bir yap bir yap bir kastım işte. Altın sulak falan filan onları sattım. Yap bir çok güzel para bırakıyor yani yirmi günde şu an Metin Farmı'ndan ben iki saatte alıyorsam iki o. O da iki saat alsa hiçbir şey yapmadan belki beş altı ton alabiliyorsunuz. Yani şöyle bir saatte on tane yapı çıkardığını düşün. yirmiden iki won. iki saatte dört ton alırsınız. En basit örneği bu da. Daha altın sandığı falan filan da var. O yüzden bakalım dört tane para gelmiş arkadaşlar şu an. Koyduklarım güzel güzel satılıyor. dört tane beş yüz para gelmiş orada. Gümüş damarı bitmeyecek galiba abi. Metin'i de kıramayacağız biz bu gidişle. Artık bit abi bit. Bit ya. Bir tane de bana lonca lazım. Loncam vardı galiba, kapanmış mı ne olmuş bir şey olmuş. Lonca lazım çünkü bu X P'yi yani otuzu geçmemesi lazım çağrı. Hatta iyi, otuz bile çok oldu ama mecburen otuz yaptık çağrı. Şunun için. Bitmeyecek. Son vuruşum bitmezse gideceğim.
Çarın daha skinini yapacağız. Hava kılıcını. Ama acayip maliyetli. Evet. Şu an satmak daha mantıklı. Çünkü bayağı maliyetli. Bunu kırmayacağım. Bayağı maliyetli bir şey oluyor. Onu yaparsak. Maliyeti yüksek yani. En aşağı bir on beş yirmi won gidiyor demişlerdi bana arkadaşlarım. Yani on beş yirmi won da şu anda bir site maalesef bu kadar bütçemiz yok. Ufak bütçemiz var. Ufak ufak ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş. Tadını çıkara çıkara. Şöyle bakalım. Son metnimizi de bulalım arkadaşlar. Son metinden sonra hem videoyu kapatayım. Ardından biraz ben yatacağım. İşe gideceğim çünkü saat dört olmadan. Şu an size video çekerken saat bir buçuk sabah. Öyle. O yüzden son metnimizde bulalım kralım, ardından ben kaçıyorum. Bulabilirsek tabii. Güzel para gelmiş yani. Yani. Tamam, beş M para gelmiş abi. Bir de bu B K fiyatlarını tam anlamıyla bilen varsa, yani tam abi ben hepsini biliyorum diyen varsa yorumlara yazarsa Bagja'daki fiyatları çok iyi olur. Benim için de iyi olur bu. Burada bir tane bizim şeyimiz vardı. kırk üç dakikalıkmış. Takalım bunu abi, ne olacak? Oo, gidişimize baksana, uçuyoruz. Şu an mandan hızlıyım. Bak. Dolaşalım dolaşalım. Son metnimizi bulalım. Bulamıyoruz. Şurada oluyor genelde. Şurada oluyor. Değerli taş parçası. Dur ve gördüm bir tane. Evet, yakalıyorum. Metni alalım. Güzel güzel vuruyor. dokuz yüz vuruyor. Bence gayet iyi vuruyor. Aşırıya gerek yok yani. Evet, ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Çık çık çıkacak. Çık çıkacak.
Ben bu hesabı kata çıkarmayı düşünüyorum ya. İlk bura. Ardından kat. İkinci kolyeyi alırım. Kat düşünüyorum. Çabukluk geldi. Olur. İkinci kolyede şey yok. Boş. Tamam. Kata çıkarırsak arkadaşlar. Katta gerçekten güzel para kasılıyor. Yani günde bir yirmi yirmi beş on kasarsınız katta. Altından var, almayacağım. Şöyle serisinden bir tane daha bulabilirsek. Onu da keseyim. Ben kaçayım ama büyük ihtimal bulamayacağız. Bulamayacağız, bulamayacağız. Rüzgarın ayakkabıları çok iyi de çok pahalı. Acayip pahalı. Az önce geldiğimiz yere tekrar gel. Geldiğimiz gidelim bu sefer. Bir de küçülttüm ekranı hiç göremiyorum. Gel bakalım tekrardan. Büyük ihtimal yoktur da. Çünkü acayip dönem var arkadaşlar. Yani bu farm beğenmiyor bazı arkadaşlar ama bu farm yapan çok kişi var. Atıyorum adam arkada şey yapıyor. Anladın ne? Ee, yüksek farm atıyor içeri otomatik. Ona bakıyor arada. Geliyor orada iki tane metin kırıyor. Atıyorum. Bunu yapan var yani. Ve zevkli bence. Ya bir süreden sonra diyor sikerim metni diyorsun ama bence zevkli arkadaşlar yani. Siz bilemedim. Ve bulamayacağız galiba başka. Ben zaten dolanacağım da video bitsin. Uzun olmasın diye uğraşıyorum. Bakalım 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 bakalım. İnat ettim ya gerçekten şimdi. Ama bir inat ettim ya. Bir tane şimdi metin yok mu? Bir adet metin yok mu? Bu arada app de çekeceğim arkadaşlar. App'imizi de çekeceğiz. Onu da belirteyim. App'le ne yapacağız diye soranlar varsa. Arkadaşlar. Ah, kusura bakmayın. Ee, şimdi çark gelmiş. Çarkta kahramanlık var. Bir şeyler var. Bundan deneriz. Ee, kostüm seti alırım bir tane. Bir tane çevirelim. Ne geldi? Buradan hiçbir şey gelse mutlu etmez ki onu. Şu gelirse işte biraz rahatlatır. Sağ ol. Bir tane daha çevirelim. Çevir.
Yok, gene gelmedi. Zaten son etlerimizi kullanıyoruz. Bir tane daha çevirelim. Şöyle. Hadi. Ama hadi. Bir tane daha çevirelim şöyle. Aha, üç günlük kahramanlık var. Vermedim mi üç günlük kahramanlık? Hadi oğlum. Bak çok ayıp. Paramız da bitti zaten. Bir dahaki videoda biraz daha çeviririz arkadaşlar. Bir beş on tur daha. Yavaş yavaş gideriz ya. Hah! Son metnimi de buldum abi. Arkadaşlar bu metinden sonra kapatıyorum kaydı. Ve bu videoyu artık atmam lazım. Render falan filan yüklemem lazım. Ee, dostlarım kendinize çok dikkat edin. Ee, daha tanışacağız, kaynaşacağız ama ilk video bu. Benim istediğim şeyler sizden belli arkadaşlar. Ya bana ne yapmam gerektiğini az çok söylerseniz farm açısından veya oyun açısından veya gidişat açısından yeniyim biraz bu alanda, hem YouTube'da hem Metin iki'de daha iyi olur benim için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hemen size buradaki P B K'yı da göstereyim. Saldırı artı aldık. bir M civarındaydı. dört artı dört bir aldık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bay bay.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerim yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse, gözyaşlarım bitmedi mi?